Açıklama böyle. Sezonun aslında başındayız. Bunu söyleyebiliriz. 40 haftalık, 41 haftalık bir sezonda ama hakem tartışmalarına biraz erken başlamadık mı? Ne dersiniz Gürcan Bilgiç?
Hakemler başlattı. Onu önce onlar yaptı. İlk taşı kim attı ona bakmak lazım. Futbol Federasyonu'nun bu açıklaması çok gecikmiş bir açıklamadır. Onu da belirteyim. Yani dün Fenerbahçe Başkanı'nı dinledim. Beşiktaş maçı öncesinde işte Tugay Kaan Numanoğlu ile ilgili Futbol Federasyonu'na başvuru yaptık. Çıkın bir açıklama yapın dedik diyor. Yani bu genç bir hakem. İşte baskı altına alındı. Ahmet Bey'in, Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları var. İşte iş yerinde çalışıyormuş, şöyleymiş, böyleymiş diye. Ondan sonra babasının açıklamaları geldi. Çıkıp gık gık demiyorsun bir derbi öncesi. FIFA bile olmayan, yani Süper Lig'de yeni maç yönetmeye başlamış bir hakemi hem sosyal medyaya, hem yöneticilerin, hem futbolcuların, hem medyanın diline pelesenk ediyorsun. Hiçbir şey söylemiyorsun. Ondan sonra çıkıp bu açıklamaları yap. Klasik açıklama. Ben size bir şey söyleyeyim. Yani şu anki MHK'da, yani Serdar Tatlı yeni bir MHK başkanı ama daha önce MHK'larda görev almış bir isim. Serdar Tatlı'nın ekibindekilerin büyük bir bölümü de daha önce MHK'larda görev yaptı. Yanlış bilmiyorsam Mehmet, Yusuf abiden, Yusuf Namoğlu'ndan 5 kişi var bu MHK'de. Yani başarısız bulup gönderilen Yusuf Namoğlu MHK'sından 5 isim var şu andaki MHK'de. Ulenberg çıkıyor, diyor ki hepsini eğitiyor. Şu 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 durumlarda bu kararı vermeyeceksiniz diyor. O durumlar gerçekleşiyor. Onlar bu kararı veriyor. Yani bu şeyle de alakalı değil, konjonktürle. Yalnız ciddi bir şekilde hakemlerin kendi içindeki rekabette işte maç alma savaşı olabilir, tırnak içinde mücadelesi olabilir bu. Ciddi ekonomik gelirler elde ediyorlar. Varda, avarda veya sahada görev yaptıklarında. Ve bu noktada bunu sürdürebilmek adına, maç almalarının kalıcı olması adına belki de konjonktürün ışığında karar standartlarında da değişiklik olabiliyordur. Belki de diyorum. Ha, ben görüyorum değişiklik olduğunu ama tabii bunu hiçbir şekilde ispatlayamazsın. Ne diyor federasyon? İddia sahipleri ispatlasınlar diyor. İddia edenler hakkında neler yapıyorsun Futbol Federasyonu olarak?
Yani Tugay Kaan Numanoğlu'nu Beşiktaş maçı, Beşiktaş Fenerbahçe maçının olduğu gün değiştirmeleri lazım. Yazık, yazık, bak yazık o hakeme.
O da bu defa
Yani bu, yani hayır bak, Beşiktaş değil, babasından sonra.
hakeme yine yazık olacaktı. Artı Beşiktaş cephesinden bu defa tepki gelecekti.
Çok çok doğru bir şey söylüyor.
Babasından sonra.
Müsebbibi de babasıdır diye işaretleyeceksin, adresleyeceksin.
Aynen. Aynen, aynen.
Çok doğru bir şey söylüyorsun.
Yani babası elbette kötü niyette söylememiştir ama oğlunu yaktı.
Abi söylemeyeceksin, kusura bakma yani.
Benim oğlum küçükken Galatasaraylıydı diyorsun. Fenerbahçe Beşiktaş derbisine gidiyor. Bu arada
Kendisinin Beşiktaş'ta olduğu iddia ediliyor. Babasının Beşiktaş'ta olduğu iddia ediliyor.
tabii ilk iddia edilmiyor. Ben Beşiktaşlıyım diyor. O Galatasaraylıydı diyor.
Ha diyor.
İlk maçı, ilk derbisi çok tecrübeli bir hakem değil. Tamam mı? Resmen aslanlara yem ettiler hakemi ya.
Ettiler değil. Babası. Çok çok açık babası.
Hayır, görevden aldı.
Ha görevden al tabii.
Yani o gün değiştir.
Babası o demeci vermiş olmasaydı bu tartışmalar olmayacak mıydı? Bize hangi hakem hangi derbide
Yine olacaktı bence.
Yok.
tartışılmadı?
Ahmet Bey başlattı ama o tartışmayı. Şeyin sizin Aspor'un yaptığı organizasyon sonrası gazetecilerin sorularını yanıtlarken muhtemelen gördüğü birkaç tane tweetten dolayı söyledi. Yapı Kredi Bankası'nda bir illiyeti olmadığı ortaya çıktı. İş yapmadığı ortaya çıktı. Babası küçükken hasta babası Fenerliymiş, Fenerbahçe top oynamış, alakası yok. Yani Levent Numanoğlu ben bile hatırlıyorum. Sen daha iyi hatırlarsın. Yani oynuyordu Malatyaspor ve Kayseri sanıyorum stoperdi ya da orta sahada hatırlamıyorum. Yani öyle bir şey yoktu abi. Bir de cumartesi akşamı.
Bunlar doğru değil diye bitirdi zaten Ahmet Nur Çebi cümlesini.
Ha.
Hayatım tamam. İnşallah doğru değil de doğru ama bir de cumartesi akşam babası Ahmet Bey'in dediklerine tüy diktikten sonra velettalin amin yani.
Abi doğru değilse söylemeyeceksin. Yani bak bunları taraftarlar tartışsın kendi aralarında.
Sen başkansın abi.
Ama resmi bir vasıf kazandığın anda, resmi bir sıfatının olduğu anda yani Ahmet Bey'in söylediği Beşiktaş bağlar. Senin söylediğin bağlamaz. Benim söylediğim Fener'i bağlamaz. Mehmet'in söylediği Galatasaray'ı bağlamaz. Ama bir yönetici, bir başkanın söylediği tabii camiayı bağlar.
Resmi ideoloji haline dönüşüyor orada.
Hepsini bağlar. Yani orada Ahmet Bey onu söylerken hakemi baskı altına almak istedi. Evet, baskı altına almak istedi. Bu yıllardır yapılan bir metot mudur? Evet, yıllardır yapılan bir metottur. Bugün Ahmet Bey yapmıştır. Geçen sene başkası yapmıştır. İşte Fatih Hoca ne dedi? Kayseri maçından sonra 5 dakika uzatma mı olur dedi. Hatay maçından sonra 4 dakika uzattılar, bir şey dedi mi? 4 dakika uzatma mı olur diye. Yani bu neyse kazancı şey değil de
Ama Gürcan abi şeyin altını çizelim bak. Tugay Kaan Numanoğlu'na hani der ya bu kötülüğü adama babası yapmaz. Evet, babası yaptı o kötülüğü. Tugay Kaan Numanoğlu'nun bundan sonra hakemlik hayatı eğer böyle giderse, geriye doğru giderse hakikaten o kötülüğü babası yapmış olur.
hayır mesela bu hafta
Baban yapmazsa baban yapmaz işte bu baban yaptı.
bu hafta maç verdiler.
Verdi Hatay
Verdi.
Yani
Kasımpaşa mı?
Babası hakem olsaydı kurtarırdı kendini.
Değil mi?
ve şey mesela Fenerbahçe Beşiktaş maçı özelinde baktığın zaman iki takım kavga ediyor ama bana daha çok hata yaptı, sana daha çok az hata yaptı diye kavga ediyor. Yani ikisi de yanmış esasında maçın şeyinde. Ve böyle tartıştığım bir hakem yani bir derbi sonrasında bu hafta maça veriyorsun. Bu da yanlış bir karar.
Ama vermeyince de tamamen bitirmiş olacaksın hakemi.
Hayır bu da yanlış.
Genç bir hakem güveniyor demek ki MHK.
Abi Tugay Kaan Numanoğlu'nun bundan sonra yönettiği her maç tam sonra aslan gibi çıkacak.
Güvenmesin mi?
Belki çatır çatır maç yönetecek. Bir hafta sonra Galatasaray'ın rakibi olacak takımla takımın maçını yönettiğinde bir kırmızı kart gösterdi. Bak ortalık nasıl yanacak göreceksin. Burası Türkiye abi. Bakın hiçbir problem olmasa da, kartı doğru gösterse de, tamam mı? Bütün her şeyi dört dörtlük yapsa da, işte Galatasaraylı ya, haftaya Sivasspor'la maçı var, Sivas'ın iki oyuncusunu attı demezlerse ben burada değilim bak.
Demesinler ama
Oo.
Bak demezlerse ben burada değilim.
doğru değil tabii.
Gürcan abi. Ya seni Allah mı söyletiyor yoksa gerçekten bizi mi yiyorsun bilmiyorum. Hatay Karagümrük karşılaşmasından sonra Karagümrük kimle oynuyor?
Galatasaraylı.
Abi biz bu işin içinden böyle çıkamayız ki ama ya.
Vallahi <laughs> şey çıkamayız tabii.
Yani takım
Ya %100
Hayır
tutmayan adamın futbol sektöründe ne işi var?
haklısın oğlum, %100 haklısın.
hayır.
Bütün herkes takım tutuyor abi.
Aynen ama bizim sular kirli Ergin, öyle deme.
Doğru, bulanık ama bu böyle yani, bunun sonu yok ki.
Bizim sular kirli.
Galatasaray bay geçmiyor mu?
Bak oturup neleri konuşuyoruz. Geçen gene şeyin var şeyi geçti elime.
Galatasaray bay geçiyor. Sonra Galatasaray'ın ilk maçı Karagümrük.
UEFA'nın. Kardeşim diyor VAR hakemine. İlk pozisyonda seyrettiğin anda sana garip gelmiyorsa diyor pozisyon. O pozisyona dönme diyor. Yani hakem oynatmış, sana da garip gelmemiş. Tamam mı? Pozisyon. İlla incini cıncını çıkarma diyor.
Gürcan abi dedi ki işte
Ama bizde tam tersi diyor. Ve ben ondan yanayım. Yanlış anlamayın. Ben ondan yanayım. Bir pozisyon seyrediyoruz. Hakem oynatmış. Biz bakıyoruz. Çağırsınlar seyrettirsinler abi.
abi Gürcan abicim aynı şeyi söylüyoruz ve sen haklısın. Fenerbahçe Konya maçından sonra defalarca burada konuştuğumuz o 16-17 Kasım'daki seminerden sonra oldu ne olduysa. 16-17 Kasım'daki seminerden sonra Valencia pozisyonu baz alınarak elinizde yeterli kanıt yoksa girmeyin topa dendi VAR hakemlerine. Bunu ben söylemiyorum. Haber falan değil. Ahan da böyle şey var. İnternet sitesinde bir daha arkadaşlara göndereyim göstersinler.
Ha dediler ama ne oldu? Daha önce de Serdar Tatlı dedi ki girin. Sezon başında da.
O zaman hakemler de allak bullak oluyor.
Bence doğrusunu yaptı yalnız. Biz abi meraklıyız. Şey olarak, taraftarlar olarak, medya olarak komplo teorilerine meraklıyız. Seyrettirsinler abi. Hakem gene kararında ısrar etsin. Boş ver. Yani orada
Ya da
O zaman zırt pırt VAR'a gidelim diyorsun sen.
hayır, verdiği kararı
gidelim abi.
Oyun çok durur o zaman.
Bak sana söyleyeyim mi? Gidelim abi.
maçtan sonra anlatsın verdiği kararı. Ben hep o tarafındayım işin. Bak torba yap. Tecrübeli hakem tecrübesi de koy torbaya, tombalayı çek. Ver maçları hakemleri. Ondan sonra biz raporları görelim. Hakemler hakkında gözlemci ne yazmış, temsilci ne yazmış. Bak kamuoyu o kadar rahatlar ki bu tartışmalar %90 oranında iner.
Bu arada tombalayı niye yapmıyor?
Koy TFF'nin sitesine hangi pozisyondan hangi notu almış bu adam görelim. Sonra duşlar alındıktan sonra eskiden yapılırdı ya, hakem uzatacaksın mikrofonu. Çok keskin pozisyonlar varsa böyle kamuoyunda yangın yapacak. Bu böyle gördüm arkadaşlar. Hakem odasında da aşağıda da izledim.
Böyle fikrimi böyle kullandım. Evet, bu burada görmemişiz ya da burada bunu düşünerek karar verdim. Bu çok ciddi rahatlatır kamuoyunu. Yoksa her başkan kendi camiasını konsolide etmek için maçtan önce ve maçtan sonra tabii ki bu tarz konuşmaları yapacak, yapıyor da yani.
Ergin. Tabii isim maç falan veremeyiz de defalarca konuştuğumuz bir sürü üst düzey hakem arkadaşlarımız, bunlar da etten kemikten insan. Oğlum niye bu kadar böyle verdin? Görmedim dedi ya. Yani görmedim diyebiliyor. O adam o anda ya da başka bir şey bakıyor. Görmedim diye, yani dediğin gibi hata yaptım, görmedim. Göremedim.
Bu rahatlatır kamuoyunu.
Öyle yorumlayamadım.
Konuşsunlar. Konuşsunlar. Niye konuşmuyorlar? Kara deliklerin sırrını çözmüyor ki bu adamlar. Top oynuyoruz, görüyor, hata yaptım diyecek, çıkacak. Çok rahatlar kamuoyu bu minvalde. Bu arada MHK'nin açıklaması, TFF'nin açıklamasına dikkat ettiniz mi? Yani ayar vermek cümlesi, kelimesi, kalıbı nedir yani? Bu sokak jargonu.